Sizlerle beraber belediye binası, yani köy binası altı düzeni çekeceğiz arkadaşlar. Bu hem kupa korur hem de ganimet. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle koyuyoruz. Arkadaşlar buraya normalde büyü fabrikası yerine klan kalesi gelecek ama klan kalesini ben hava savunması, yani hava savunması için şey yapıyorum. Hava savunmam yok. Onun için arkadaşlar. Onun yerine kullanıyorum. Şimdi şunları, yani bu hava savunması değil. Böyle rüzgarla ittiren hava savunması arkadaşlar. Evet. Yanımda da Can var arkadaşlar. Slendrina videosunda da karşınıza çıkmıştı arkadaşlar. Evet Can, ne demek istiyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı da unutmayın.
Evet, Slendrina videosu arkadaşlar. Slendrina videosu arkadaşlar. O videoda oldu. Şimdi şöyle koyacağız arkadaşlar. Buyur Can. Ne oldu? Söyleyebilirsin.
Manchester United Galatasaray maçında Manchester United'dan İbrahimovic yapmış. Galatasaray'dan da şey atmış. Slenderman.
İyi.
Manchester United'da İbrahimovic'in var mıydı lan?
Hayır da transfer olmuş galiba. Evet arkadaşlar. Şöyle okçu kulelerine böyle koyuyoruz arkadaşlar.
Vallahi ben izliyorum. Çorba geliyor.
Nerede?
Bize.
Tabi böyle değil.
Senin baban, benim babam, bir de Muhammed abi.
Arkadaşlar o rüzgar atan şeyi
Biliyor musun ben?
Ha?
Kimden öğreniyorum?
buraya koyuyoruz arkadaşlar böyle.
Ben gideceğim çorba içmeye.
Ondan sonra şöyle.
Ha? Ben de geldim.
Ay yanlış koyuyorum. Buraya bomba diziyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Babamla eğlenmiştim.
Şimdi arkadaşlar böyle.
Kaç takım 19 13, 19 13.
Oha.
Oha! 3 para.
Geberdik biz o zaman ha.
Para gitti. Ben top alacaktım.
Top derdinde çocuk.
Ne yapayım, almak istiyorum.
<laughs>
Çok güzel top ama.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyorum. Aa, bir dakika. Bir şeyi unuttum. Şuraları açalım arkadaşlar. Pardon, bunu unuttuğum için. İksir deposunu şöyle. Şöyle. Tam tersi olacak arkadaşlar. Ben de diyorum burada bir eksik var ama ne? Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle.